Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir seriye başlıyorum. Dediğim gibi Ocean Survivor'a başlıyorum arkadaşlar. Bu oyun böyle şey var. Şuralarda kutular falan var. O kutuları alıyoruz. Kendimizi geliştirmeye çalıştırıyoruz. Bakın ben video dışı kasılmıştım. Şurada su yeri var. Arkadaşlar bakın bardak. Aa, ha bakın. Bakın burada su yerimiz var. Şu bardağı alıyorum. İçtim suyumuzu. Bakın şu yukarıda da şeylerimiz var. Can miktarımız var. Yemek miktarımız var. Ona göre oyun arkadaşlar. Bir dakika, şunları da yiyelim de. <laughs> Geğiriyor ya. Arkadaşlar bakın. Şimdi şuradan su alalım. Su aldık. Şimdi gelelim buraya. Ne oluyor be? Gelelim. Şu suyu koyalım. Evet, böyle böyle ilerlemeye çalışıyoruz arkadaşlar işte. Odun yok mu hiç ya? Bakın şunlar böyle. Tekne de yapabiliyoruz arkadaşlar. Tekne de yapacağım. Ama şimdi değil. Bakın şurada adalar var. Da ben niye böyleyim ya? Aldım mı? Alamadım. Niye alamadım? Gerçekten ben de bilmiyorum onu. Şimdi al. Aa. Arkadaşlar onu herhalde alamıyoruz ya. Aldım mı? Aldım herhalde. Alamadım yine ya. Neyse. Sorun yok. Bakın şöyle aşağı attım. Aman. Aman. Heh. Köpek balığı gelip sizi yiyor. Zıpla. Zıpla. Geç şuraya. Al şunu. Bu alınıyor. Odun ver bana ya. Heh, aynen. Odun. Heh. Arkadaşlar Sonic oyunu da çekeceğim. Sonic. Bir dakika, şöyle yapalım. Şöyle atalım. Oldu mu? Olmadı be. Neyse. Şunu alalım. Şunu alamadık. Hı, aldık. Şurada yemek pişirelim.
Balık pişirelim. Ama da pişiremiyoruz. Aynen. Şu suyumuz doldu. Anam. Bir dakika, craft. Hayır, shop değil. Craft. Ay, craft, craft. Bardak yapalım. Sonra sandık yapamıyoruz. Kitle yapamıyor. Ha arkadaşlar bakın. Bu işte. O dediğim bu. Ama bir dakika. Bu. Neyse, ip. İp nasıl yapılıyor? Oo, tamam. Yap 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 yap. Oo, bir sürü oldu. Çivi. Ha, tamam, çivi onlardan yapılıyormuş. Bir dakika. Heh. Neyden yapılıyordu çivi? Tamam, bunlardan yapılıyor. Kaç istiyor? 2. Tamam. Odunu da lazım da. Arkadaşlar bana bayağı bir odun lazım. Ben söyleyeyim de. Hayır ya. O kaçmasın. Tuttuk mu? Tuttuk. Süper. 2 tane. Aha, sandık. Gün bir oldu. He. Hı, evet. Gece oldu arkadaşlar. Tamam. 2 oldu. Aha, su su su. Bir dakika. Arkadaşlar ya bana bir sürü odun lazım. Onu sonra yapacağım arkadaşlar şunu. Bunu sonra yaparım. Aha. Şundan. Bunları da çivi yapmak lazım. Tüh be. Oraya yetişmiyor mu? Neyse. Alalım. Evet. Şunu da alalım. Arkadaşlar son 6. Aynen, son 6 tane kaldı onlardan. Ya da boş verin ya. Onu direkt yapmayayım ben. Bakın. Hayır ya. Yemek pişirmeyeceğim. Yemeğim var zaten. Aha, bir dakika. Hemen al, su al. Su. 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 Yemek. Of.
Tamam. Bir dakika, bunu da yiyeyim. Ha, sağlığa -3 veriyormuş. Hayır. Su. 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 Su lazım. Eğlenceli oyunmuş ha. Sevdim seni. Neyse o sırada da ben odun falan toplayayım. Aha, gün 2. Evet. Geçtik reklamı. Odun. Hemen ya. Tüh be. Alamadım. Aldık mı? Alamadık ya. Neyse. Aha. Çok iyi ya. Hepsi geliyor. Şunu da aldım. Hayır. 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 Arkadaşlar bana bayağı bir su lazım. Ölüyordum susuzluktan. Onu da aldım. Gel buraya. Sen de gel buraya. Sen de gel. Sen yok. Ya da gel gel. Oh. İki tane yaptık. Aa, kazma. Bunlar ne işe yarıyor? Ha, bu şey. Arkadaşlar bu köpek balığı gelince onun daha fazla vurmak için. Ve de bunu üretiyorum. İlkten ya. Bir dakika. Anam hayır. Bunları kaçıramam. Bunlar kaçsa olur da odunu kaçıramazdım.
Tamamdır. Envanter. Bu build diyorum ve de bir dakika. Nereye yapacağım? Buraya mı? Böyle olsun. Tamam. Koyduk. Bu kaç istiyor? 7 mi? Buna biz gemi falan yapıyorduk herhalde. Hatırladığım kadarıyla. Gemi yapıyorduk. Gemiyi yükseltiyoruz arkadaşlar. Sonra da bir şeyler yapıyoruz. Gemiyle de başka adalara gidiyoruz. Başka adalardan da hazineler buluyoruz. Alalım şu hazineyi. Evet. Arkadaşlar bunların hepsini yaparak böyle bir gemi oluyormuş. Şunu yapalım. Tamam. Bunu diğer bölümlerde yaparım arkadaşlar. Hayır. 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 Olamaz. Ver bana bunu. Oh. Bir anda çok korktum ha. Aldım. Arkadaşlar mecburdum ya bütün odunlarımı harcamaya. Yoksa ölüyordum. Odun toplayacağım arkadaşlar ben video dışı. Baya full odun toplamaya çalışacağım. Başka bir şey yapmayacağım. Hatta iki tane odun geldi. Bunların içinden de güzel şeyler geliyor. Taş geldi ya. Bir dakika. Bir tane mi istiyor? Arkadaşlar ben bunu kaçıramazdım yani. Samimi söylüyorum, ben bunu kaçıramazdım. Aha. Bir dakika. Evet.
Arkadaşlar bunlarla şey yapıyoruz. Köpek balığı geliyor bize. Köpek balığı da eşyalarımızı falan yiyor. O çok kötü oluyor. Ama bir dakika. Bir dakika. Hayır. Hayır ya. Heh, bu. Arkadaşlar ya bayağı açlık sıkıntım falan var. Yemek yemek susuzluğumuzu da artırıyor. Ay azaltıyor. Alalım. Arkadaşlar hiç gemiyi oynamayacağım valla. Çünkü odunum yok. Hiçbir şeyim yok. Hayır. Yukarıda ne diyor ya? Benim İngilizcem kötü. O yüzden okuyamıyorum onları da. Altı oldu, tamam. Arkadaşlar şimdi gerektiği zaman yemek için yapacağım. Tabi gerekmiyorsa yapmayacağım. Aha. Oo, süper. Arkadaşlar. Arkadaşlar bakın bu şey yapıyor. 10 kalp getiriyor. Ay 10 kalp getiriyor. 5 su getiriyor. Bir dakika. 5 su getiriyor. Sonra da 30 da yemek canı getiriyor arkadaşlar. Çok iyi. Of of of. Bu ne? Ahtapot. Arkadaşlar. Benim bunları toplamam lazım. Hani ahtapot falan gelirse hiç kaçınmadan atlayacağım. Hemen de öldüreceğim onları. Bir de şunlardan unutmayalım ama. Heh. Evet. Aldım onu da. Arkadaşlar var ya şu anda şeyimiz de olsa bayağı bir odunumuz da olsa çok rahat olacağız da. Bayağı bir odunumuz yok. Ve de şişemiz.
Şişe. Tamam, 3 tane şişemiz var. Güzel. Hayır. Hayır. Tamamdır. Aldım. Odun. Odun gitme. Hayır. Hayır. Hayır ya. Gitti. Arkadan da bir şeyler geliyor mu? Geliyormuş. Buradan da odun falan geliyor. Ne yapıyorum ben ya? Kafayı yedim. Kaç tane odunumuz oldu? 9. Tamam. Güzel. Sandık. Oo. Aha. Sandığı yine yapamıyoruz ya. Tüh. Kötü oldu be. Şunu yapacağım ben. Sandık yapacağım. Bir dakika, şunu da içeyim. Yemek. Yemek. Sonra su. Evet, şunu da dolduralım. Şuraya atalım. Şunu da koyalım. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.